Arkadaşlar, tekrardan müthiş bir videodan hepinize süper, müthiş, süper, müper, bütün her şeyin birleşimi çok iyi bir videodan merhabalar. Bugün Climb and Jump oyununun 3. bölümünü çekeceğim. İsterseniz yan hesap açıp Boxing League'de oynayabilirim. Doors da yapabilirim. Sizin isteğinize göre bütün videoları çekerim ben. Ama Doors'u büyük ihtimal yapamam. Çünkü telefonum nedense 25 dakika üzeri şey yapmıyor. Kanalın asıl sahibine göndermiyor. O yüzden en fazla 15 dakika falan yapıyorum. Zaten fark etmişsinizdir. Benim yaptığım videoların çoğunlukla 11 dakika falan oluyor. Wow. Öbürü 23.000 istiyoruz. Daha çok var ya. Evet. Yani ne yapalım? Siz istiyorsunuz, biz de çekiyoruz arkadaşlar. Türk var mı diye sordum. Two hours later. Kapibara. Kapibara, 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 kapibara. Kapibara, kapibara, kapibara. Atladım. Ne kadar veriyor? Oh. 2.17 verdi. Arkadaşlar çok lazım ya. Güzel petler yazdım. Buranın efsanevisinden bir tane daha lazım ya da Mystic'inden lazım. Ama çıkmıyor. Hep dandiği çıkıyor. Derken Mystic çıktı. Baya baya hızlıyız. Harbi diyorum. O kadar iyi ki şu an. Oy. Da da sahur tung tung sahur. Kulimero trocina.
Daha çok var arkadaşlar ya.
Şu an bitiremem yani ben bu oyunu.
Şurada yandaki kuleye göre 5 kilometreye gelince atlayacağım. Şurada Grass Elf yazıyor. Ne kadar veriyor acaba? İnşallah 20 falan veriyordur. Hatırladığım kadarıyla 20 veriyordu da. Pitropa burbaroli loro loli Capybara kokosini tirip. Muhteşem video. Çok güzel videolar çekiyoruz. Oy oy. No, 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 no. Hayır. Yanlışlıkla atladım. Neyse. 9.2 oldu. Burada birleştirebildiğim şey yok tabii ki de, niye olsun? Oha. %20 ile oldu arkadaşlar. Trippi troppa burbaroli loro lole Capybara kokosini dir. Oha. Tun tun boneka tun tun sahur tun boneka. Çok iyi gidiyor. Çok iyiyiz. Çok hızlıyız. Çok muhteşemiz. Çok iyiyiz. Bu oyunda şu an bizden iyisi yok. Zor ya. Harbi diyorum. Nasıl desem yani. Sabırlık gerekiyor. Capybara Evolution'daki gibi. Bu oyunda da sabır gerekiyor. Arkadaşlar neredeyse 1 dakika 50 saniye sonra, 1 dakika 45 saniye sonra Grass Elf verecek. İnşallah güzeldir o. İnşallah işime yarar. İşimize yaramazsa var ya, ne üzülürüm harbi diyorum. Trippi troppa burbaroli loro loli Capybara kokosini Trippi troppa burbaroli loro loli. Alt taraf gözükmüyor tabii ki de. Niye gözüksün?
Şu anlık bu kadar yeter mi acaba? Neyse, atladım gitti. Bayağı oldu ama. 16,2. Ne kadar kalmış? 46 saniye kalmış. O 20 kat falan veriyorsa direkt şeye kasacağım arkadaşlar. Nasıl yeni kanata kasacağım. Son 20 saniye. Capybara kokosini trippi troppi trippi troppi barbaroli. Son 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Geldi. İnşallah oh! Çarpı 40 veriyor. Şaka mısın? Arkadaşlar. Oha, çok iyi. Ne diyeceğim bilemedim. Oha, harbi çok iyi lan. 1K gibi gözüken şeyi 3K falan veriyor. 1K mı gözüküyordu? Sıradaki 120K. Şu yeni çıkan yalnız çok şey yarıyormuş ha. Baksanız arkadaşlar, ta 5 kilometreye geldiğimde ancak 4K falan oluyordu. Daha 1000'e falan geldim. 1500 bile olmadan 4K'yı geçti. Yazıyorum, küfür etmeseniz olur mu? Videodayım. Atladım gitti. Evet, şu 20K'lık petlerden bir tane açacağım. Bir Gross Elf daha çıktı lan.
Harbi diyorum müthiş ama ha. Dediğim 500 falan alır mıyım saniyede? Almam o kadar da. Yuh. Arkadaşlar ne kadar fazla veriyor. Şu an bir işim var. Telefonu aldım yine de. Küçük bir işim var. Oyun burada kendiliğinden kaçsın arkadaşlar. Benim şu an ufak bir işim var, o yüzden konuşamayacağım. Bu video 15-16 dakika olabilir. Şimdiden haberiniz olsun.
Bu noktada müşteri aradığında beklemek insanlara her zaman zor gelir.
İşim bitti. Oo arkadaşlar baya baya kasmışız. 200 altın var, onu aldım. Bu işime yaramayacak ama neyse. Neyse şuradan hilemizi yapalım hemen. Oo hile de işe yaramadı. Tamam atla git. 5.7 oyun dondu. Oyun yaşamıyor arkadaşlar. Evet. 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 Evet evet. Evet evet. O neydi lan? Ne çıktı?
En kötüsü çıktı galiba, iki tane. Değil mi? Oğlum oranın mitiği çıkmış. Şu var ya. Tiger. O çıkmış lan. Oha, ben bir anda göremedim, bir anda geçince. O ne lan diye bir baktım. Arkadaşlar bu ne? Şu gelen paraya bak. 2 kilometrede atlayacağım. Petro Power'ı ya da öbür kanata geçeceğim, öyle atlayacağım arkadaşlar. Loro lole Capybara kokosini boneka Petro Loro lole capybara kokosi boneka tripi tropa loro lole. Harbiden sabır ama güzel oldu. Cidden sabır istiyor ama cidden güzel bir video oldu. Tripi tropa burbarolil loro lole. Neyse. Yeni kanatı aldım arkadaşlar. Orası kesin. Yeni kanatı almaya gidiyorum. 130 iken 180'e çıktı. Öbür kanat 580K istiyor. Şöyle bir bakayım bu ne kadar çıkarıyor saniyede, ne kadar hızlı. Oha. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. De böyle videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya 5 like istiyorum. Her istediğimiz video gibi. 5 like atın.